Hadi bunu da kapattık diyelim. Bazı kafalar diyelim ve okuyalım. Mustafa Kemal konuşuyor. Münakaşa ile verilmez. Millet arasında nasıl olacak diye ülkeyi konuşurken mebuslar masanın üzerine kalkıyor Mustafa Kemal bunu konuşuyor. Diyor ki aranızda konuşuyorsunuz. İstişare ediyorsunuz. Hayırlı olan nedir diye bakıyorsunuz, ediyorsunuz. Diyor ki bir daha söyleyeyim devamla. Egemenlik ve saltanat hiç kimse tarafından, egemenlik ve saltanat hiç kimse tarafından hiç kimseye ilim icabıdır diye bilgiye dayalı olarak öyle görüşmeyle, münakaşeyle verilmez. Egemenlik, saltanat kuvvetle, kudretle, zorla alınır, cami basılır, imam dövülür, Bursa Nutku, polise askerde sıkılır. Osmanoğulları zorla Türk milletinin, Osmanoğulları zorla Türk milletinin egemenlik ve saltanatına el koymuşlardı. Buradaki saltanat muhtemelen sultadan gelerek, yani babadan oğula geçme değil tabii de o. Sulta yani yönetme Arapça. Bu musallat olmalarını 6 asırdan beri devam ettirmişlerdi. Osmanlılar diyor Türkleri esir aldılar diyor. Hatta ben 24 Ağustos 1924 Ankara'da Heyeti İlmi'de verdiği, Kazım Karabekir'e verdiği şeyle bağlıyım. Muhammed diye bir Arap vardı diyor. Kur'an'ı uydurdu diyor. Bizim diyor bu Osmanlı da bu araba diyor. Sübbe haşa, tövbe haşa, yani kella küfür. Açık küfürdür. Yani binlerce ayet var yani Allah'a bütün dinlere karşı gelmekti sadece. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a değil. Rabbimiz serseri değildir ki yaratsın da başı boş bıraksın tövbe haşa. Kitap indirmiştir, peygamber indirmiştir. Mustafa Kemal inanmaz ona. Muhammed diyor, uydurma diyor. Paşa Arap'ın yavelerini tercüme ettirip Türk oğullarına öğreteceğim bir daha budala gibi aldanmasınlar. Yani Hazreti Muhammed'e Arap'ın teki der, uydurma der sözlerini tövbe haşa Kur'an'ı o yazdı der. Şimdi burada söylediği şeyi de oraya bağlayın. Osmanlı oğulları da bu Muhammed denen tövbe haşa, sümme haşa başımın üzerinde yeri var. Muhammed için, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için ölürüz ve öldürürüz. Bununla emrolunduk Tevbe suresi 111. ayette. Ama Mustafa Kemal kabul etmez onu. Burada söylediği şeyi de oraya bağlayın. Yani Osmanoğulları 6 asır Türkleri esir aldılar diyor. Musallat oldu, musallat diyor. Kelime burada işte. Bu arada Kültür Govtiar'dan okuyorum. Atav Govtiar'da var, Nutuk'ta var, her yerde var bu. Yani bu resmi Mustafa Kemal'in söylemidir bu. Devam edelim. Bu musallat olmanın 6 asırdan beri devam ettirmişlerdir. Şimdi de Türk ettirmişlerdi. Şimdi de Türk milleti bu mütecavizlerin hadlerini ihtar ederek, bunlar mütecaviz, tecavüz ettiler diyor Türkleri diyor. Osmanlı diyor. 6 asır. Düşmanlığa baksana. Ecdat düşmanlığına. Nasıl bir katliam, nasıl bir psikolojik cinayet, seri cinayet ya, toplu cinayet yani seri katillik yani. Bütün ecdada hakaret, küfür, mütecaviz diyor, musallat oldular diyor, Arap Muhammed, dine hakaret, peygamber hakaret ama biz bunu eleştirmeyeceğiz. Niye? Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Ya şaka mısın? Ne diyorsunuz siz? 100 senelik bir oluşumsunuz. 124 bin liderimiz var sadece, öyle anlatalım, tamam mı? Sadece Kur'an'da net 24 muhkem, 3 tane müteşabih olmak üzere 27 devrim liderimiz var bizim Peygamber Aleyhisselam. Hepsi Allah-u Teala'dan emirli. Siz kimsiniz lan? Manyak mısınız siz ya? Bu mütecaviz. Kale bile almıyorum da mecbur, ne yapayım, genç kardeşlerim var, öğrensinler. Bunlara karşı neler konuşulacak.
Bu mütecavizlerin hadlerini ihtar ederek, egemenlik ve saltanatını isyan ederek kendi elini açıkça almış bulunuyor. İsyan ettik diyor Osmanlı'ya. Bu bir olup bittidir. Emri vakidir diyor. Bu bir emri vakidir. Açıkça böyle diyor. Türkçe'ye çevirmişler. Olup bittidir. Yaptık bunu diyor. Emri vaki. Demek istiyor ki daha da onu hatta Yalçın Küçük'ün gizli tarihi 56. sayfadan aktararak vereyim. İngilizlerle Pera Palas'ta görüştüm. Ward Price'la görüştüm. Ondan her işgalci bir vali arar. Hangi quarter benim diyor görüşmede. Ward Price'a hangi quarter benim, valilik verin bana diyor. İstanbul valiliğini istiyor Ward Price'tan. Generallerinize söyleyin diyor Mustafa Kemal. Pera Palas'ta kalıyor. İnanmıyorsanız Sinan Meydan'a gidin sorun kaldı mı diye. Hepsini kabul ediyor Sinan Meydan. Ward Price'a niye inanalım diyor. Ward Price'a inanmaya gerek yok ki, Mustafa Kemal'e sorun. Mustafa Kemal zaten Pera Palas'a gidip işgalcilerle beraber kaldığını görüştüğünü söylüyor. Niye? Çünkü onlar da İslam'ı bitirmek istiyorlardı. Arap Muhammed Kur'an'ı uydur diyen Mustafa Kemal de istiyordu. İşbirliği yaptın. Biz böyle düşünüyoruz. Bu kadar biliyoruz. Daha biz yanlış biliyorsak biri çıksın bizi düzeltsin. Kaç sene oldu? Benim bildiğim bir 15-20 sene. Çok aktif 10 seneden beri aynı şeyleri anlatıyoruz. Bir kişi çıkıp daha çürütemedi bunları. Niye? Buraya sığmayacak yüzlerce binlerce delil var, sayfa var. Devam. Egemenlik açıkça bulunuyor. Bu bir olup bittidir. Söz konusu olan millete saltanatını, egemenliğini bırakacak mıyız? Bırakmayacak mıyız? Meselesi değildir. Mesele zaten olup bitti haline gelmiş bir hakikati millete sormayacağım ben diyor. Bak bir daha okuyorum. İnanmayan varsa bu videoyu lütfen her yerde paylaşın arkadaşlar. Millet bunları bilmiyor. Ulu Önder falan diyor. Bak diyor ki bu bir olup bittidir diyor. Mesele zaten olup bittiğine haline gelmiş. Ben İngilizlerle anlaştım. Geldim koydum işi, halifeyi kaldırıyorum. Lozan'a da herkes tahliye diyor. Anladın mı? Ben bitirdim. Olup bittiği ben yaptım. Görüştüm diyor yani. Sivas'tan mektup gönderdi Amerika'ya. Ruslarla da ben bağladım. Üç yere ben bağladım diyor. E tamam. Şimdi zaten İttihat ve Terakki Mason hocaları zaten ağzının içine bakıyor. Halifelik kaldırılacak. Zaten bu önceden verilmiş. Gizli bir anlaşma yapılmış. 3 Mart 1924'te de hemen 4 ay sonra yani Ekim 29 Ekim'den sonra Kasım, Aralık, Ocak, Şubat. 4 ay sonra yani 4 ay 5 gün falan arada var. Hemen halifelik de kaldırıldı. Ondan sonra zaten bizi tanıdılar. Mustafa Kemal'in tek geçer akçesi ben halifeliği kaldıracağım öyle Muhammed falan Kur'an Muran bir daha burada ben bırakmayacağım demiş olması zaten. Devam bak diyor ki söz konusu olan millete saltanatını egemenliğini bırakacak mıyız bırakmayacağız meselesi değildir. Mesele zaten olup bitti haline gelmiş bir hakikati. Osmanlı bitti diyor. Ben bunu yaptım diyor mealen, tamam. Bunu hakikati ifadeden ibarettir diyor. Şimdi buraya dikkat. O camiler niye basılıyor? Bursa Nutku Kılıçdaroğlu. Şimdi Kılıçdaroğlu'nun birkaç saat oldu bir tweet attı. Onun ne alakası var? Bak, hepsi bak nereye bağlanacak. Bu mutlaka olacaktır. Burada toplananlar meclis, bak meclis ve herkes meseleyi tabii görürse yani bana boyun eğerseniz ki benim arkamda İngiltere var diyor. Bu diyor yani meclis diyor öyle konuşmayı falan bırakın diyor. Ben işi koydum diyor. Tabii görürse fikrimce uygun olur diyor. Münasiptir hocam. Fikrimce münasip olur diyor. Aksi takdirde yine gerçek gerektiği şekilde ifade olunacaktır. Bu benim dediklerim oldu bittiği ben ortaya koyacağım diyor. Fakat ihtimal bazı kafalar kesilecektir diyor. 1922 1.
Oldu. Ben Kemalist terör örgütü deyince bir daha kimse gıkını çıkartmasın. Bir bildiğimiz var da konuşuyoruz. Arka planda bir şeyler dönüyor çünkü. Bayağı zamandır dönüyor ama Gezi'de bir atak İngiltere, Londra'nın Mehmet Ali Alabora vesaire bir takım işte bu Osman Kavalalar falan, tamam. Oradan başlayan bir süreç var. Silah yükü olmadığından dolayı evvela Dersim'den yardım istendi. Dersim'deki dedeler olumsuz, bazı dedeler olumsuz cevap verince bu sefer Kemalist terör örgütü Adana Antakya yöresine döndü. Orada hepsini kastetmemekle beraber dava konusu olmasın. Nusayrilerin hepsini kastetmiyorum ama Nusayri terör örgütü, Liva Tahrir Antakya, Hatay Kurtuluş Örgütü'nü ben deşifre etmiştim. O yüzden benim dosyam iyi biliyorum. Orada cemevi kullanmazlar Nusayriler ama orada bazı cemevlerine silah depolandı. Biz buna ilgili tweet attıktan 24 saat sonra o cemevlere basıldı, silahlar alındı. Google'a tıklayın, bulabilirsiniz. Oldu mu? 40 otobüs silahlı adam Gezi'nin yani 30 Haziran 2013 gecesi buraya geldi. Her türlü burada anlatmayacağım detaylar emniyette, devlette mevcut. Kimseyi gerizekalı zannetmesin. Türkiye Cumhuriyeti Devleti 100 senelik bir devlet değildir. Osmanlı 6 asırlık bir devlet değildir. Bir daha söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti 100 senelik devlet değildir. Osmanlı 6 asırlık bir devlet değildir. 23'te falan bitmiş değildir. Osmanlı ruhu devam etmektedir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde ruhu devam eder. Anadolu Selçuklu Devleti'nde ruhu devam eder. Siz rahat olun. Bu işler Kemalistleri falan aşar. Biz Mustafa Kemal'in askeriyiz derken aslında kimlerin iti olduklarını 24 Haziran'da biz gördük HDP mecliste. Bitiyordu HDP. PKK'yı Süleyman Soylu, Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Süleyman Soylu bitirme noktasına geldi. HDP de bitirilme noktasına geldi ki tekrar burada Kemalist terör örgütü atağa geçti. 15 Temmuz gecesi tam darbeciler bastırılıyorlardı ki alkışlayanları gördük. Yazlıklarda çılgınca birbirine sarılıp Tayyip gidiyor diyenleri görmüş olduk. Bunlar bilmiyorlar mıydı FETÖ'cülerin yaptıklarını? Elbette tabii ki biliyorlardı. Ama onlar kendi işlerinde, sinelerinde sattıklarını ortaya çıkarttılar. Bu da tamam mı buraya kadar? Tamam. Burada da Bursa Nutku vardı, okuyacaktım. Kılıçdaroğlu'nu okuttuk. Ne diyordu? Polise, silah, askere saldıracaksınız. Silahla, sopayla, elinize geçen elle, taşla, sopa ve silahla nesi varsa onunla kendi yapıtını koruyacaktır. Polis gelecek falan filan, ona bakacaksınız. İşte bu benim anım Türk Genci, Türk Gençliği, Mustafa Kemal. Bu da tamam mı? Bu da tamam. Başka bir şey kaldı mı? Başka bir şey zannediyorum ki kalmadı.